Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese tekrardan iyi günler diliyorum. Şu videomuzda Present Continuous Tense ile ilgili küçük bir oyun vari, oyun tarzı bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimizin adı Sentence Maker, cümle yapan, cümle yapıcı demek. Bakalım nasıl cümleler oluşturacağız. Hemen başlayalım istiyorum. Evet, öncelikle burada işte resimler verecekler. Resimlerden sonra da biz doğru ögeleri e, tıklamaya çalışacağız. Şimdi herkes şunu merak ediyordur kesinlikle. Acaba yanlış tıklarsak ne olacak? Öncelikle hemen onu göstereyim. Herkesin bir merakını gidereyim. Mesela resimde çok kişi var. Bunun they olması gerekiyor ama ben bir he'ye tıklayayım. Gördünüz, error yazıyor. Yani hata yazacak. Ama tabii ki bakalım, e, birçok kişi olduğu için öznemiz they seçmemiz mantıklı değil mi? They'den sonra ne geliyordu? Söyleyin bakalım. Evet, are. Eylem olarak ne yapıyorlar resimde görülen? Talking. Süpersiniz. They are talking. Devam edelim. Resimde kaç kişi var? Bir kişi var. O zaman öznemiz he. He'den sonra ne geliyordu yardımcı fiil olarak? Is. Eylem olarak ne yapıyor resimde? Running. Süpersiniz. He is running. Bu kız ne yapıyor? Kız olduğu için she'yi önce tıklıyorum. Sonra she ile beraber ne kullanıyoruz? Is. Is'den sonra da ne yapıyor? Singing tabii ki. Ne oldu cümlemiz bu sefer de? She is singing cümlesi oldu. Devam edelim. Evet, bu resimde de bir kişiyi görüyoruz ama bakın en uygun şıkkımız burada. I. I'dan sonra ne kullanıyoruz yardımcı fiil olarak? Am. I am. Ne yapıyor resimdeki kızımız? Skating değil mi? I am skating. Evet, yeni resmimiz geldi. Burada kaç kişi var? İki kişi var. En uygun buradaki öznemiz we. We'den sonra ne geliyordu? Evet, aferin size. Are. Ne yapıyorlar? Eating. We are eating. Süpersiniz. Evet, yeni resmimizde kaç kişi var? üç kişi var. Demek ki öznemiz they olacak. They'den sonra are geliyor. Artık sanırım alıştınız ve ezberlediniz bu eşleştirmeleri. Ve ne yapıyorlar çocuklar tabii ki de? Playing. They are playing. Yeni resmimiz geldi. Evet, bir çocuk var. Demek ki bir kişi olduğuna göre ve erkek olduğuna göre he. He'den sonra ne geliyor artık biliyorsunuz. Is. Ne yapıyor? Su içiyor. Drinking. He is drinking.
Evet, yeni resmimiz geldi. Resimde bir kızımız var. Ee, ama tabii ki burada en uygun hangi özne olacak burada? Söyleyin. Evet, you. En uygun öznemiz you olur burada. Çünkü tekil olan tek o var. Bir, bir kişi olduğu için resimde de tekil olan özneyi seçmek durumundaydık. You'dan sonra ne geliyordu? Are. Ne yapıyor kızımız? Okuyor. You are reading cümlesini oluşturduk bu şekilde. Devam edelim. Evet, resimde bir erkek görünüyor. O zaman öznemiz he. He'den sonra is geldiğini artık ezberlediniz. Ne yapıyor? Yazı yazıyor. Demek ki he is writing diyeceğiz. Ve son resmimiz geliyor arkadaşlar. Burada iki tane kız görülüyor. Ne diyeceğiz özne olarak? They. They'den sonra are geldiğini artık ezberlediniz. Eylem olarak ne yapmışlar? Jumping değil mi? They are jumping. Süpersiniz arkadaşlar. Ee, bu oyunvari videomuz da burada sona eriyor. Tekrar başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Herkese hoşça kalın diyorum. İyi günler.